Merhaba gençler. Evet, videolarımıza devam ediyoruz. Yine konumuz EBOB-EKOK konusu arkadaşlar. Sorularımız üç, dört, beşten olacak şekilde ayarladık. Güzel sorular var. Mutlaka izleyin. Evet, EBOB A, B yani ortak bölenlerin en büyüğü şeklinde verilmiş. Şimdi burada e, X, Y'nin E B O B'u A, Y, Z'nin E B O B'u A oluyor. Burada biraz fazla bilinmeyen işin içine girecek. Genelde öğrencilerin sevmediği bir soru kalıbı. Şimdi burada mantık şu. X dediğim sayının içerisinde bu A sayısı var. O zaman ben X'i A'nın bir M katı diye yazabilirim. Bu Y dediğim sayının içerisinde yine bir A var. Y'yi de A'nın N katı şeklinde yazabilirim. Z'nin içerisinde de bu A var. O zaman Z'yi de A'nın bir ne olsun? K katı şeklinde ne yapabiliriz? Hatta K burada var, onu yazmayalım. L katı şeklinde yazabiliriz. Şimdi bizden istediği şey K bir, K iki, K üç değerlerinin hangileri kesinlikle tam sayıdır diyor. Şu şekilde şu bir numarayı alalım. Buraya bir numara diyelim. K biri bulmak istersek K bir dediğimiz ifade X, Y, Z'yi toplayacağız. Toplarsak A çarpı M artı A çarpı N artı A çarpı L bölü paydada da ne olacak? A. Yukarıya A parantezini alacak olursak M artı N artı L bölü A. A'lar birbirini götürürse K bir dediğim şey M artı N artı L olacak diyoruz. E bu M N L'yi zaten biz şuraya yazalım. M N L elemandır tam sayı diyelim. Çünkü bunları tam sayıdan seçmemiz lazım. Tam katlar olması lazım. O zaman K bir dediğim sayı buradan ne geldi? Tam sayı geldi. Bu ifade nedir? Doğru. Gelelim K ikiye bakalım. K ikiye bakacak olursak K iki için K bir ile aynı, sadece paydada ne kalacak? iki kalacak. O zaman şöyle yazabilir miyim? A parantezinde M artı N artı L deyip yukarıdakileri bununla K bir ile aynı. Paydada da iki çarpı A var. A'lar birbirini götürürse M artı N artı L bölü iki olur. Şimdi ben M, N, L tam sayı olduğunu biliyorum ama bunların toplamları çift mi tek mi bilmiyorum. Toplamları tek ise bu bölmenin sonucu küsuratlı gelir ama K iki tam sayı gelmez. Eğer toplamları çift ise bu bölmenin sonucu tam sayı gelir. O zaman biz bunun hakkında bir şey diyemeyiz. Yani bunun için yorum yapamıyoruz.
Tamam. Şimdi gelelim K üçe bakalım. Sırada bu var. K üç. X çarpı Y çarpı Z diyor. Hemen yazalım K üç için. X gördüğüm yere A çarpı M yazdım. Y gördüğüm yere A çarpı N yazdım. Z gördüğüm yere A çarpı L yazdım. Bölü A'nın karesi oldu. Sadeleştirmeleri yapacak olursak A çarpı M çarpı N çarpı L sonuç olarak kalır. E bunlar da tam sayı olduğu için tam sayının çarpımları da tam sayı olur. O yüzden burası bizim için tam sayı olur. Gelelim K dörde bakalım. K dört için A çarpı M, A çarpı N, A çarpı L bölü A'nın üçüncü kuvveti A çarpı A çarpı A şeklinde yazdık. A'lar birbirini götürürse M çarpı N çarpı L kaldı. K dörtte ne geldi? Bir tam sayı geldi. O zaman cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak diyoruz. Gelelim diğer sorumuza. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere Tuğba telefonun hesap makinesi uygulamasında aşağıdaki işlemleri yaptığında her ikisinde de üç basamaklı A B C sayısını elde ediyor diyor. Şimdi birinci hesap makinesine baktığımız zaman A B C dediğim sayı bir, iki, üç, dört, beş. beş tane X'i toplayıp dört eklediğimde bulduğum bir sayı. İkinciye bakacak olursak bir, iki, üç, dört. dört tane Y'yi e, topladık. üçü eklediğimizde bulduğumuz sayı olacak. Yani buradan biz şu yorumu çıkarabiliyoruz. A B C dediğimiz sayı beş ile bölündüğünde dört kalanı verecek. dört ile bölündüğünde de üç kalanı verecek. Bizden istenilen şey A B C üç basamaklı sayısının alabileceği en küçük değer için A artı B artı C kaçtır diyor. Şimdi bunları çözerken ekleme çıkarma yapıyoruz. Ben buraya öyle bir sayı ekleyeceğim ki x'in yanındaki sayının katı olacak. Yani beşin katı olacak burası. Buraya da öyle bir sayı ekleyeceğim ki y'nin yanındaki sayı yani dördün bir katı olacak. Her tarafa bir eklersek. Eşitlik olduğu için burası beş x artı beş. Bir tarafa ekleyince diğer tarafa da eklemek zorundayız. Burası da dört y artı dört. Yani A B C artı bir dediğim ifade beş parantezinde x artı y, dört parantezinde y artı bir. Yani A B C artı bir dediğim sayı hem dördün katı hem beşin katı. dört ile beşin ekoku, dört ile beşin ekoku yirmi olduğu için o zaman burası yirminin katı olacak. Şimdi en neyin istemiş? Küçüğünü istemiş. Şimdi biz buradan K'ya beş verecek olursak yüz olur. Ee, biri de çıkaracak olursak A B C doksan dokuz gelir. Ama A B C için üç basamaklı demiş. O zaman beş veremem. altı verecek olursam yüz yirmi olur. yüz yirmiden biri çıkaracak olursak da A B C buradan yüz on dokuz gelir. Rakamların toplamı da on bir yapar. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olur diyoruz.
Gelelim diğer sorumuza. Aşağıda iç kısmının boyutları gösterilmiş dikdörtgen prizma şeklindeki konteyner yer almaktadır. Bu konteyner ile taşınacak yüklerin eş küp biçimindeki koliler olması istenmektedir. Buna göre bu konteynere en az kaç tane koli konulabilir? Koli sayısının en az olması için koliler zaten küp şeklinde olacakmış. Evet, o zaman bu küp şeklindeki olan kolilerin arkadaşlar bir kenarın uzunluğunun ne olması lazım? En fazla olması lazım. Şimdi bu A dediğim sayı hem bir virgül sekizin böleni, hem on ikinin böleni, hem yirmi dördün böleni ve üçünü aynı anda bölen en büyük sayı. O zaman iki virgül dört, on iki, bir virgül sekizin ne olacak? EBOB olacak. Şimdi burada hemen ne devreye girecek arkadaşlar? Kesirli sayılarda EBOB bulma kuralı devreye girecek. yirmi dört bölü onu on iki bölü beş şeklinde yazarız. Burası on iki bölü bir. Diğeri de on sekiz bölü onu dokuz bölü beş şeklinde yazacak olursak. Burada EBOB bulmak için yukarıdakilerin EBOB'u aşağıdakilerin ekoku olacak diyoruz. Yukarıdakilerin EBOB'u on iki, on iki, dokuz. Ne geldi? EBOB geldi. Aşağıdakilerden de beş, bir, beş dedik. Buradan da ekok geldi. Yukarıdakilerin EBOB'u kaç yapıyor? üç. Aşağıdakiler ne? yirmi beş yapıyor. Burada küçük bir hata yaptık. Şöyle sadeleştirmeden yapalım. Evet, şurası yirmi dört bölü on, on iki bölü bir, on sekiz bölü on olsun. Evet. Buradan yirmi dört, on iki, on sekizin EBOB'u. Ve paydada da on, bir, onun ekoku. Yukarısı kaç geldi? altı, aşağısı kaç geldi? on. Yani bu şeyin kolinin A dediğimiz sayı kenarı sıfır virgül altı olacakmış. Şimdi o zaman hacimden gideceğiz. üç boyutlu olduğu için konteynerin, konteynerin hacmi iki virgül dört çarpı on iki çarpı bir virgül sekiz. Küpün hacmi sıfır virgül altı çarpı sıfır virgül altı çarpı sıfır virgül altı. Burası dört, burası üç, burası da yirmi olacak. Buradan da ne yapar? seksen, iki yüz kırk yapar. Yani cevabımız Bursa olur diyoruz. Evet, gelelim diğer sorumuza. A binden küçük olacakmış. üç ile bölündüğünde bir kalanını verecekmiş. dört ile bölündüğünde iki kalanını, beş ile bölündüğünde üç kalanını verecekmiş. Şimdi buradan üç K artı bir, dört M artı iki, beş N artı üç. Ekleme çıkarma yapacağız. Her taraf tam kat olacak. Yani şurası üçün katı, dördün katı, beşin katı olacak diyoruz. iki ekleyecek olursak A artı iki. üç K artı üç oldu. dört M artı dört oldu. beş N artı beş oldu. A artı iki dediğim sayı üç çarpı K artı bir yani üçün katı. dört çarpı M artı bir yani dördün katı. beş çarpı N artı bir yani beşin katı. O zaman A artı iki dediğimiz sayı üç, dört, beşin ekoku. O da ne yapar? altmışın katı olması lazım. A artı iki eşittir altmışın katı. A dediğim sayı altmış K eksi iki. Şimdi A dediğimiz sayının binden küçük olması için altmış K'nın binden küçük olması için on altı verecek olursak dokuz yüz altmış yapıyor herhalde K'ya. K'ya on altı verelim. O da ne yapar? A eşittir dokuz yüz altmış eksi ikiden dokuz yüz elli sekiz yapar diyoruz. En çok ne olabilirmiş? dokuz yüz elli sekiz olabilirmiş. Başka da olabilir mi? dokuz yüz altmışa altmış daha ekleseydik bin yirmi yapardı. iki çıkarsaydık bin on sekiz yapardı. Ee, o da zaten bini geçmiş olurdu. O yüzden olmazdı. Evet, gelelim diğer sorumuza. Bir grafiker dikdörtgen biçimdeki ekranını şekil birdeki gibi üç farklı renkteki dikdörtgensel bölümlere ayırıyor. Daha sonra tüm ekran hiç artmayacak şekilde eşit karesel bölgelere ayırıyor. Tüm ekran. Bu durumda her karenin üzerinde sadece bir rengin olduğu en az sayıdaki kare adedi x'tir. Burada şu kısımda arkadaşlar tüm ekran demesi birazcık sıkıntı oluşturuyor bizim için. Ee, daha doğrusu şöyle, buradaki tüm ekran dediği şey şimdi üç bölgeye ayırıyor. Birinci bölgeninki ekranı bu oluyor. İşte ondan sonra mavi bölgenin ekranı şu kısım oluyor. Sarı bölgenin ekranı bu kısım oluyor. Yani bunları kendi içerisinde ayıracak. E, ayırdığında sadece bir rengin olduğu en az sayıdaki kareyi istiyor. Şimdi burada on sekiz, otuz altı, yirmi dört ve yetmiş iki. Bu sayıların bize neyi lazım? EBOB'u. yetmiş iki, on sekiz, otuz altı, yirmi dört. EBOB'ları buradan altı gelir. EBOB altı olacak olursa buranın tamamı ne? doksan. Buranın tamamı altmış. doksana altmış alan. Her bir oluşturacağımız karesel bölgenin alanı altıya altı. altı çarpı altı diyoruz. Burasını şunu sadeleştirdik on yaptı. Bunu sadeleştirdik on beş yapar. Yani buradan yüz elli tane gelir. Gelelim şimdi ikinci şekil ikideki gibi ekranın tamamını yeşil renk seçip hiç artmayacak şekilde eş kareler ayırırsak. Şimdi burası doksan, burası otuz. En az olmasını istiyorsak ne yaparız? doksan ile otuzun EBOB'unu alırız. Bu da ne yapar? otuz yapar. Buradaki kare sayısını bulmak istersek doksan çarpı otuz bölü otuz çarpı otuz dersek de pardon otuz değil şurası altmış olacaktı. doksan ile altmışın EBOB'u yine otuz geldi. Evet. doksan çarpı altmış bölü otuz çarpı otuz. Sadeleştirdik burası üç. Sadeleştirdik burası iki. Ne geldi? altı. Yani x dediğim şey yüz elli. Y dediğim şey altı. Toplamlarda yüz elli altı olacak. Cevabımız B şıkkı olacak diyoruz. Evet, gelelim son sorumuza. Aşağıdaki her iki yapıda eş kareler kullanılarak oluşturulmuştur diyor. Bu yapılar aşağıdaki düzenekteki gibi kullanılarak en küçük karesel alan kaplanacaktır. Buna göre bu yapılardan en az kaç adet kullanılmalıdır? Şimdi şu kenar dört dört ilerliyor. Yani burası dördün katı olacak. Şurası üç üç ilerliyor. Burası üçün katı olacak. Yani o zaman üç ile dördün katı ekoku on iki. on ikide bunlar ne olur? Boyları eşitlenir. Buraya çizmek istersek bunu. Yani bir tanesi için çizelim. Evet, şuradan şöyle bir ayıralım. üç. Burası üç, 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 üç oldu. Şuradan bir daha çizelim. Burası da dört, dört, dört oldu. Gördüğünüz gibi uzunluklar her iki taraftan da ne oldu? on iki oldu. Yani şu şekli, şuradaki şekli bir tanesi için arkadaşlar ne yapacağız? Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu bir tanesinde ne var? on iki tane şekilden var. Şimdi buradan devam edecek olur. Burası dört, şurası üç. Yani şu kısımda ne? yedi. Buradan yedi yedi gidecek. Buradan on iki on iki gidecek ve biz bunu ne istiyoruz? En küçük karesel alan olmasını istiyoruz. yedi yedi gidecek olursa şuradan on iki tane bundan olacak. Buradan da on iki on iki gidecek olursa burada da yedi tane olacak. Şimdi burada bir tanesi için bakacak olursak, bir tane için bakacak olursak burada bir tane bundan var. Bunun yanında bir tane daha olacak. Bir tane daha olacak. Bu şekilde kaç tane olacak? on iki. Her birinde kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. yedi çarpı on ikiden ne geldi? seksen dört geldi diyoruz.
Şu an bir satırda, bir satırda seksen dört tane var. Birinci satır seksen dört. İkinci satır yine seksen dört olacak. Bu şekilde, yani şuradan bir kenarı on iki santim olduğu için kaç olması lazım? yedi tane bundan olması lazım. Yani yedi satır. O zaman her birinde seksen dört olduğu için yedi çarpı seksen dörtten burası da ne gelecektir? beş yüz seksen sekiz gelecek. Yani cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak diyoruz. Bu da son sorumuzdu arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.